Evet arkadaşlar, şimdi akşam suyuna istavrite çıkıyoruz. Kaptanımız Uğur, ben, bir de Atilla var yanımızda, misafirimiz. Bugün beraber avlanacağız. Atilla İzmir'den geldi.
Çupradan, levrekten.
Çupra'dan, Levrek'ten artık istavrite düştü. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Hava normalde durgundu. Akşamüstü yine bir şeyler olmuş denizde. Bakacağız şansımıza.
Güzel yakalamış ya.
Şimdi yavaştan gidiyoruz. Şimdi limandan çıktık. Balık yazdı. 10 metredeyiz şu an. 10-11 metre arası. Şöyle diptekiler büyük bir ihtimal istavrit. Orta su da var.
Özcan 2-3 tane geldi ama çekeyim mi?
Biraz tır tır oynat. Yavaş yavaş çek. Şimdi böyle hemen atıyoruz.
Bu aşağıdaki küçük dağıldı ha.
<laughs> Evet.
Bırakma mı?
Yok yok, şey dolanmış bir tanesi.
Oo, ikisi de güzel.
Çık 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 çık. Atıyor onları, çık çık.
Arkadaş.
Dipte dolandır kızı. Yukarıda hiç uğraşma. Direkt dibe oturttun kurşunu.
O öyle ki.
Oradan büyük geliyor.
Ha, orada zaten hep.
Tamam yani. Öyle çalış.
Çözdük de oltayı yönetme işinden.
Şu an balık iriledi mi?
Evet evet. Dipteler hem de.
Gel çocuğum. Yeni bir grup girdi şu an. Kalabalık.
Vallahi son zamanlarda gelenler hep iri.
Ati büyüdü evet. Ati'nin tarafına geçmek lazım. <laughs> Hemen.
Sağlam asılıyor.
Evet.
Solda hiçbir şey yok ha.
Gel bu tarafa gel.
Vallahi bak.
Acemiye gelirmiş ya.
Hoppa.
Allah'ım benim. Birader beni getirmekle iyi mi ettin acaba?
Kesinlikle. <laughs> Eve balıkla dönecek.
Bak aynen. Bir tane de düştü yolda. İri ya.
Evet. Oo.
Hadi ya.
O zaman salıp bekleyecek miyiz? Olay o mu yani?
Baksana. <laughs>
İnce ince ince.
Hadi bunu almıyoruz. Bunu alırım ama. İyi. 4'te 2. Oha. İyi yazıyor ha. Balık büyük olabilir burada. Çok kırmızılaştı.
Ama biraz büyük hissediyorum.
Evet, ben de biraz büyük hissediyorum.
Çok büyük hissediyorum.
Oo, bu ne la?
Bildiğin kafa atıyor.
Aynen.
Hadi bakalım.
Allah Allah.
He, biraz adetli gelmiş.
Oo, alttakiler çok iyi.
Ah, içeri düştü güzel.
Abi bunda da bu stres var ya. Özcan, kalamanın sesi geliyor mu Özcan?
Oo. Aynen. Baksana bu da doldu ya da büyükler geldi.
Hadi be.
Baba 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 baba. Oo. Biri kuyruğundanmış lan, Allah canını almasın o yüzden. Gerçi 5-6 tane balık var.
Oo.
İnce ince Yasemince. Hadi oğlum git artık. Oh, nereye takıldı?
Ne oldu lan?
Götüm bir şeye takıldı ama neye takıldı?
Pantolonu yırtmadın inşallah.
İnşallah. Bir cayırtı koptu ama.
Menteşelere takıldıysan kötü.
Bayağı balık yazıyor aşağıda ha. Değil mi? Yanlış görmüyorum.
Güzel balık ya. Bakalım ben de beklettik neler gelecek. Oo! <laughs> Hay yavrum. Çeşit yapmışız lan.
Ne var?
Ortaya karışık.
İstavrit, izmarit. Oh, baksana.
İzmaritler nasıl? Onlar da mı küçük?
Küçük küçük. Oo.
Aşağıda mı?
Dipten bu sefer.
Hemen geldim.
Ama neyi bilmiyorum.
Oh, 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 oh.
Oo.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Hop! Ya bana
Karadeniz.
bütünden yakalanmış bu.
Ama baksana boyuta.
Aa, maşallah. İyi.
Biri götünden yakalamış da o yüzden.
Götünden ama vallahi abi. Kalama açıyor iyi burada. Ne bu lan? Tersten basmış.
İyi, fena değil. Buradan
Hissediyorum.
aynen alttaki iyi, diğerlerini salacağız.
Aa, alttaki güzel.
Alttaki
Alttaki güzel.
Şöyle biraz ters ışıkta balık avı. Hiçbir şey yok gibi şu an. Bakalım. Güneşi. Tık yok, tamam.
Evet beyler, gelene bak, arkadan gelene bak.
Anne. Uhu.
Onu da alacağım içeri. O da güzel.
Ha, bu iyi.
Bu da gider tavaya. Beyler saldırın saldırın, aşağısı güzel, hadi oğlum.
Ama tabii her gecikmede yüküm azalıyor.
Oy yavrum. Oy, hepsi küçük.
Ha o ne be? Aha bir iğne daha kaldı. Ay anasını ya.
Nerede kaldı yine?
5 tane iğnem yok şu anda.
Neden?
Aha biri de elimde. Hayda. O ne böyle? Hepsi mi?
Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Güzel ha. Hort etti. Muhtemelen hepsi aynı anda yapıştı acı.
Sen nereden çıktın?
Sen mi?
Bizim arkadaşların firması. Reklamımızı yapalım. Şöyle.
Kaç ya?
D4x4S Duster Store vardı ya. Oh. Duster Store her yerde. Sponsorumuz falan değiller ama öyle beleş reklam yapıyoruz işte. Amazement. Evet. Ne oldu? Hava kararıyor ve avı bırakıyoruz. Balık çok seyrek. Çok da boyut olarak incelmiş.